Fenerbahçe on bir İ, Ederson, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Brown, İsmail Yüksek, Edson Alvarez, Asensio, Nene, Kerem Aktürkoğlu, En-Nesyri. Domenico Tedesco'nun on bir İ fiziksel üstünlük kurma ve yüksek enerjiyle Galatasaray'ı boğmayı vaat ediyor. Alvarez-İsmail ikilisi, İlkay Sara ikilisinin top kontrolünde zorlayacak. Asensio'nun kalitesi ve Semedo'nun bindirmeleri, Galatasaray'ın Lemina, Kazımcan kanatlarını zorlayacak. En-Nesyri'nin pres gücü de Galatasaray'ın geriden oyun kurmasını aksatabilir. B U R U K U N on bir İ neler yapabilir? Galatasaray on bir İ, Uğurcan, Davinson, Lemina, Abdülkerim, Kazımcan, Torreira, Sara, İlkay, Sane, Barış Alper, Osimhen. Okan Buruk'un sahaya sürdüğü on bir topa sahip olma ve bireysel yetenekle maçı çözmeyi vaat ediyor. İlkay Gündoğan'ın merkezi kontrolü ve Sané'nin kanat patlamaları, derbinin en büyük tehdidi olacak gibi duruyor. Lemina'nın sağ bekte ve Kazımcan'ın sol bekte savunmada yapacakları Fenerbahçe'nin kanat akınlarına karşı zayıf karın olabilirler. İşte kader adamları. Maçın kaderini Torreira Sara ikilisine karşı Alvarez İsmail Yüksek ikilisi belirleyecek. Fenerbahçe'nin fiziksel baskısı, Galatasaray'ın teknik pas trafiğini kırabilir. Sané'nin hücumdaki yeteneklerine karşı Semedo'nun atletik gücü ile Kerem'in birebir becerisine karşı Davinson'un tecrübesi derbideki diğer kritik noktalar olacak.